Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıfın e, ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün EBOB ve EKOK'u tanıyacağız. Üçüncü videomda e, özelliklerine bakacağız ve soru tarzlarını göreceğiz. E, dördüncü videomda da yeni nesil sorularını çözmüş olacağız. Evet, başlayalım. EBOB yani en büyük ortak bölen. Ne demekmiş bir görelim bakalım. İki doğal sayının ortak bölenleri arasındaki en büyük doğal sayı bu doğal sayıların en büyük ortak böleni olarak adlandırılır. Evet. Yani mesela on sekizin bölenleri. on sekiz neye bölünür? bire, ikiye, üçe, altıya, dokuza, on sekize. yirmi dördün bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört. Yani onu bölen sayılar. Peki ikisinin ortak bölenleri hangisi? bir, ikiler, birler, üçler ve altılar. İşte bu ortak bölenlerde benim için ne oluyor arkadaşlar? Ortak bölenlerin en büyüğü hangisi ise biz buna EBOB diyoruz. Yani on sekiz ve yirmi dört en çok hangi sayıya bölünebiliyor ortak olarak? altıya. O yüzden bunların E B O B'u altı olmuş oluyor. EBOB değeri çarpan algoritması ile bulunurken ortak bölen sayılar işaretlenir. Bu sayıların çarpımı EBOB değerini verir. Az önceki anlattığım şekilde bulamayanlar veya onu daha uzun e, şekilde e, düşünenler bunu pratik olarak yapabilirler. Nasıl mı? Hemen bakalım. ikiye böldük dokuza on iki. ikiye böldük dokuz ikiye bölünmez dokuz olarak kaldı. Burası ne oldu? altı. Tekrar ikiye böldük üç. Yine burası dokuz olarak kaldı. Şimdi üçe böleceğiz. Burası bir, burası üç. Tekrar üçe böldüm bir. İkisinin de ortak olarak bölündüğü iki ve üçe işaret koydum. Ve ikisini çarptığım zaman yine ben bunların E B O B'unu bulmuş oluyorum. Daha pratik. Evet. Verilen sayılar asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılır. Tabanı eşit olan çarpanlardan üssü küçük olanlar alınır ve çarpılarak EBOB bulunur. Yani aynı e, sayılar varsa mesela iki üssü üç, iki üssü iki, biz üssü küçük olanı EBOB değeri olarak alıyoruz. Hemen bakalım. Şimdi x sayısı iki üssü üç çarpı beş üssü bir çarpı yedinin karesi. Y de ikinin karesi çarpı beşin küpü. Şimdi ikilere baktığımız zaman ikinin karesi mi daha küçük, ikinin üçüncü kuvveti mi yani küpü mü? Tabii ki ikinin ikinci kuvvetini alıyoruz E B O B'da. beşlerden de bir tane olan beşi alıyoruz. Peki yedi yok. Hiç yediyi almıyoruz. Her zaman ortak olandan üssü küçük olanı alıyoruz. Ekoku da göreceğiz. Bu soruda burayı bırakıyorum. Ekoku anlatacağım. Ondan sonra bunu da yapabileceksiniz.
Evet. E, on sekizi hemen e, yazdığımız zaman nasıldı? Bunu biliyordunuz artık. iki çarpı üçün karesi. yirmi dördü de hemen ayırabilirsiniz. ikinin küpü çarpı üç. Bu şekilde de direkt yazabilirsiniz. Bakıyorum ikilerden küçük olan iki üssü bir. üçlerden küçük olan üç üssü bir. İkisini çarptım altı. Evet. Şimdi gelelim ekok. En küçük ortak kat. Yani iki sayının birleştiği, ortak olduğu en küçük ortak katını bulacaksın. Bakalım. İki doğal sayının ortak katları arasındaki en küçük doğal sayı bu doğal sayıların en küçük ortak katı olarak adlandırılıyormuş. Yani ekok. Anlaşıldı mı? Sesim geliyor mu? Sizi duyuyorum ben. Evet diyorsunuz. Bu konuda birazcık e, genelde bu konu biraz zor geliyor. sekizinci sınıfın en zor konusu belki de bu geliyor size. E, ama gayet kolay aslında. Anlayınca belirli hatları var. Ondan sonra gerisini yapıyorsunuz zaten. Evet. on ile yirmi beşin en küçük ortak katını bulalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış diye gidiyor. yirmi beşin katları nasıl? yirmi beş, elli, yetmiş beş, ondan sonra yüz bu şekilde gidiyor. Peki en küçük dediği, yani ilk birleştikleri ortak kat hangisi? elli. O zaman benim için elli ne oluyor arkadaşlar? Ekok oluyor öğretmenim diyeceksiniz. Evet. Ekok değeri çarpan algoritması ile bulunurken tüm asal sayılar işaretli veya işaretsiz ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Ne varsa gel kardeşim diyor ekok. Ekok gözü çok açık. Ne varsa topluyor. Üssü en büyük olanı alıyor. Ortak olmasa bile sen de gel diyor. Varıyor toplayıp gidiyor yani. Ama EBOB çekingen. Üssü en küçük olanı alıyor. Ortak olmayanı da almıyor. Böyle gariban bir şey EBOB. Evet. Ekok. Baktık otuz altı ve elli dörde hemen bölme algoritmasıyla bir bulalım. ikiye bölünmüş. on sekiz, yirmi yedi ikiye böldük dokuza, yirmi yedi bölünmedi. üçe böldük üçe dokuz, tekrar üçe böldük bir kaldı üç. Tekrar üçe böldük bir. Evet, burası ne oldu? Tüm buranın çarpımı ne varsa çarptığımız şey bize ne veriyor? Ekoku veriyor. Hepsini çarptığımızda yüz sekiz çıkıyor. Benim için bu ne olmuş oluyor? Ekok olmuş oluyor. Yani diğer adı, yani açılımı nedir? En küçük ortak kat. Tamam mı gençler? Verilen sayılar asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılır. Tabanı eşit olan çarpanlardan üssü büyük olan, gözünü açmış üssü büyük olan ve farklı tabandaki sayı varsa da onu da alıyorsun. Tamamı çarpılarak ne bulunuyormuş? Ekok bulunuyormuş. Evet.
Ne diyor bir bakalım ya burada. Bir doğal sayının sonsuz çoklukta katı vardır. Hmm. Dolası, dolayısıyla iki sayının ortak katlarının en büyüğü bulunamaz. Ancak en küçük ortak katı bulunabilir. Evet, buraya dikkatinizi çekiyorum. Bakalım. Şimdi kırk sekizi nasıl yazıyorum? Hemen böldüm ikiye yirmi dört, böldüm ikiye on iki, altı, üç, bir. Artık hocam biliyoruz ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç. Burası da ikinin karesi, üçün karesi çarpı beş. E, ekok çok açgözlüydü, her şeyi alıyordu. Büyük olanı alacak, ikinin üssü kuvvetinin büyük olduğunu. Buradan da üçün karesini alacak. E bunun ortak yok ama sen de gel diyecek, onu da alacak. Benim için bu ne olmuş olacak? Ekok olmuş olacak. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Üçüncü video hemen hemen çok kısa sürede yayında olacak. Bunları e, not edelim, çalışalım. Biraz da hemen pekiştirme amaçlı alıştırma sorularına bakalım. Üçüncü videoda EBOB ekok problemlerini çözeceğiz. Özelliklerine bakacağız. Dördüncü videomda da yeni nesile bakacağız. Sonra ikinci e, konumuza geçeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi de. Görüşmek üzere. Bay bay.